Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum'dayız. Güzel bir dubleks daire tanıtmaya geldim. Daha çok kanalımızda villa tanıtıyoruz ama bir arkadaşımızın dubleksi, şu üst kata bakacağız. İki katlı. İki tane teras var. Arka tarafı park alanı. Polis karakolunun arka tarafında iki milyon beş yüz elli bin T L satış fiyatıyla satışta. Tabii güzel bir pazarlığı var, onu da söyleyelim. Ön taraf yol, arka taraf park alanı, denize yürüme mesafesinde güzel bir daire izleyeceksiniz. Kanalımızda zaten çokça seçenek var. Böyle arada sırada daire de tanıtıyoruz. Burası da bir arkadaşımızın olduğu için biraz daha böyle özenli bir tanıtıma geçtik. Geldik hatta diyelim. Çünkü genelde hep villa tanıtıyoruz. Bugün dubleks izleyeceksiniz. Altınkum'a yakın, günlük kiraya verilebilir. Güzel de bir kira getirisi sağlar. Eğer böyle bir düşünceniz varsa da güzel bir yatırım olur. Şimdi eve geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dubleks bir daire gezeceğiz. Giriş kapımız burada. Konum olarak çok iyi. Fiyat olarak tabii ki sizin düşüncenize bağlı. Artık ne düşünürsünüz, ne düşünmezsiniz bilmiyorum. iki milyon beş yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer, iki milyon beş yüz diyelim buna. Güzel bir koridor var girişte. Salon, mutfak beraber yapılmış. Yani Amerikan tipi açık planlı bir salon mutfağımız var. Yerler laminat, ortak kullanım alanları salon dışında seramik yapılmış. İki katlı bir yer, iki katlı çıkabiliyorsunuz. Arka taraf park, ön tarafta yol. Gayet güzel bir yer. Kapılar lake. Geniş bir salon mutfağımız var. Dubleks daireye göre geniş bir salon mutfak. Genelde de böyle bitişik nizam villaların da salon mutfağı hemen hemen aynı boyutlarda. Güzel bir granit tezgah. Tezgah arasında da seramik yapmışlar. Farklı şekilde de mutfak dolaplarımız var. Güzel. Ben denize yakın bir yer istiyorum diyorsanız burası aradığınız yer. Denize yakın, yürüyerek gidip gelebileceğiniz bir mesafede konum olarak güzel bir yer. Şimdi burada bir balkonumuz var. L şeklinde. Hatta sona kadar gidiyor bu balkon. İsterseniz şu kısımdan itibaren, çünkü burada bir cam yok, burayı tamamen depo tarzında kullanabilirsiniz. Genelde dubleks daire ya da daire tanıtmıyoruz ama böyle bir arkadaşımızın burası da. Arka tarafta da güzel bir park alanı var. Hem arka taraftan çıkabiliyorsunuz. Buradan yürüyerek denize ulaşabiliyorsunuz. Altınkum sahiline yakın. Burası şöyle söyleyelim. Kaç metredir? altı yüz yedi yüz metre civarında. Polis karakolunun, biliyorsanız eğer Altınkum'u, sahilden bir üst sokakta polis karakolu var. Onun arka tarafına düşüyor. Gayet güzel, oturulabilir. L E D ve spot aydınlatmalar var. Burada küçük bir odası var. Çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Ortalama dokuz metrekare civarında bir odadan bahsediyorum. Çocuk odası olarak gayet kullanılabilir. Güzel bir oda. Yukarıdaki oda güzel. İki tane de terası var. En azından birini kapattırabilirsiniz.
Yan tarafında da bir banyo lavabomuz var. Şimdi burası merdiven altı kısmı. Belki şurası küçük bir temizlik malzemelerinin koyulacağı bir depo olabilir. Klozetleri sarmışlar. Çok mantıklı olmuş. Japar'ın gömme rezervuarı var. Gayet güzel, temiz. Dubleks daire isteyenler çok oluyor artık. Çünkü villalar o kadar yükseldi ki. Efeler Mahallesi'ndeki dubleks evler de inanın o kadar yüksek ki o fiyatlar artık alınamıyor. Neredeyse şehir merkezinin dışında iki buçuk üç milyon civarında. Tabi burası biraz daha uygun. Gayet güzel bir, gördüğünüz gibi odamız var. Burası ortalama on yedi on sekiz metrekare boyutunda. Yatak, dolap rahatlıkla sığacaktır. Özellikle şu kısma bir dolap yaptırabilirsiniz. Daha güzel olur. Burada led yok. Kornişleri gizlemek için de bir alan yapmışlar. Böyle kısa bir tanıtım olacak ama zaten dubleks bir daire olduğu için elimizden geldiği kadar her tarafını göstermeye çalışacağız. Yukarıya çıktığımızda bir oda, iki terasımız var. Öndeki terasa ortak kullanım çıkabiliyorsunuz. Diğer terasa da odadan çıkacaksınız. Aslında bu bölge çok güzel. Bak burada da bir park var. Şöyle bir caddeyi de gösterelim ön tarafımızdaki. Altınkum'a gidip gelebileceğiniz, yürüyerek ulaşabileceğiniz bir nokta ki bence mantıklı bir nokta. Güzel de bir teras var. Üstünü kapattırırsanız daha mantıklı olur. Burayı şey olarak da düşünebilirsiniz. Günlük kiraya verme konusunda da düşünebilirsiniz. Günlük kiraya verildiğinde, hatta bunun en alt katındaki bir artı biri biz sattık. Orayı da demiştik günlük kiraya verirsiniz diye. Günlük iki bin üç bin liradan kiraya gidiyor. Çünkü bölge çok iyi. Denize yakın olduğu için rahatlıkla gidip gelebiliyorsunuz. Burada da bir odası var. Ebeveyn banyolu bir oda. Burası da on altı metrekare civarında bir oda arkadaşlar. Burada küçük de bir ebeveyn banyosu var. Tabi buraya biraz kafa değebilir. Yani kullanım açısından biraz daha zor. Sen göster istersen orayı bir. Gayet güzel. Japar'ın gömme rezervuarı var. Şimdi buraya havalandırma yapmışlar. Bunun nedeni nedir? Bunu bilmiyorum ama şurada bir havalandırma var bak yukarıya doğru. Çatı eğimi güzel. Kafanız değmiyor. Arka terasa daha da hayran kalabilirsiniz. Çünkü parka bakıyor. Böyle çıktığınızda ön taraf yemyeşil bir alan. Güzel de bir konum. Şöyle bahçeyi de bir göster. Parkı da bir göster. Şehir merkezinde böyle yeşillik bulmak çok önemli bir şey. Dediğim gibi denize yakın güzel bir daire. iki milyon beş yüz elli bin T L. Tabii ki seçenekleri sunuyoruz arkadaşlar. Elimizde villa da var. Daire de var. Arsa da var. İstediğiniz gibi seçenekleri kanalımızda bulabiliyorsunuz. Burası da güzel bir dubleks. Bizim bir arkadaşımızın gayet de güzel yapmışlar. Hatta çatıyı falan yeni açtılar. Şık duruyor. Alıcısını bekliyor. Güzel de bir pazarlığı var bu arada. iki milyon beş yüz elli bin deyince iki milyon beş yüz elliden alınmıyor. Güzel bir pazarlık payımız var. O güzeli siz anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın.